Kıbrıs Postası Engelsiz Bülten'den merhaba. Bugün yirmi bir Temmuz iki bin yirmi Salı. Kıbrıs Postası Engelsiz Haber Bülteni'ne Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden haberlerle başlıyoruz. Sağlık Bakanlığı tarafından alınan kararlar doğrultusunda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne girişlerde uygulanacak düzenlemelerle ilgili genelge yayınlandı. Yayınlanan genelgede şu ifadelere yer verildi. Ülkemize A grubu ülkelerden gelecek olanlar, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne seyahat tarihlerinden son üç gün içerisinde yapılmış ve sonucu negatif olan P C R testleriyle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne girebilecekler. B grubu ülkelerden gelecek olanlar, yolculuk saatlerinden yetmiş iki yüz yirmi saat arasında üç, dört ve beşinci günlerde sonucu negatif çıkan P C R testleriyle ülkeye girebilecekler ve ülkeye girişlerinde ikinci P C R testi uygulaması yapılacak. İngiltere'den ülkemize seyahat edecek olanlar, seyahat tarihlerinden yetmiş iki yüz yirmi saat içerisinde yapılmış ve sonucu negatif çıkmış P C R testleriyle ülkemize seyahat edebilecek ve yedi gün karantina altında kalacak. Diğer C grubu ülkelerden gelecek olanlar, uçağa biniş tarihinden önceki üç ile beş gün arasında yapılan ve sonucu negatif olan P C R test sonucuyla Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne girebileceklerdir. Bu kişilere ülkeye girişlerinde ikinci P C R testi yapılacak ve on dört gün süreyle Sağlık Bakanlığı'nın belirlediği karantina merkezlerinde kalacaklar. Lefkoşa Doktor Burhan Nalbantoğlu, Devlet Hastanesi'ni ziyaret eden Sağlık Bakanı Doktor Ali Pilli, poliklinik hizmetlerinin, randevu sisteminin ve çağrı merkezinin tam randımanla çalışması ve randevuların aksamaması için de gerekli talimatların verildiğini belirtti.
Sağlık Bakanı Doktor Ali Pilli ve heyeti bugün Lefkoşa Burhan Nalbantoğlu Devlet Hastanesi'ni ziyaret ederek incelemelerde bulundu. Bakan Pilli hastane bünyesindeki laboratuvarlar ve ayaktan tanı merkezini ziyaret ederek sorunları ve eksiklikleri yerinde inceledi ve çalışmalar hakkında bilgi aldı. Pilli, kamu hastanelerinin daha iyi bir noktaya taşınabilmesinin yolunun doğru bir organizasyondan geçtiğini vurgularken, poliklinik hizmetlerinin, randevu sisteminin ve çağrı merkezinin tam randımanlı çalışması ve randevuların aksamaması için de gerekli talimatların verildiğini belirtti. İki Toplumlu Sağlık Teknik Komitesi video konferans yöntemiyle toplantı yaptı. Salgın raporunun sunumunun yapıldığı iki toplumlu Sağlık Teknik Komitesi video konferans toplantısında Kıbrıs Rum Komite üyelerinin sorularını yanıtladı. Kıbrıs Türk Komite üyeleri toplantıda lokmacının açılmasını da gündeme getirdi. Yaklaşık bir saat süren toplantıda Kıbrıs Türk Komite üyelerinin yanı sıra Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti salgın raporunu hazırlayan ekipteki bazı uzmanlar da yer aldı. Cumhurbaşkanlığından verilen bilgiye göre Teknik Komiteler Genel Koordinatörü Meltem Onurkan Samani, Kıbrıs Türk Komite üyelerinin toplantıda lokmacı kapısının açılmasını gündeme getirdiğini aktardı. Samani, kapının açılmasında sağlık açısından sakınca olmadığının belirtildiğini kaydetti. Türkiye'den haberlerle devam ediyoruz. Türkiye'de İçişleri Bakanlığı tarafından yayımlanan genelgeye göre lokanta, kafe, dernek lokali gibi işletmelerin çalışma saatine yönelik kısıtlamalar kaldırıldı. İçişleri Bakanlığı seksen bir il valiliğine lokanta, kafe ve benzeri gibi işyerlerinin çalışma saatleri hakkında genelge gönderdi. Genelgeye göre yirmi bir Temmuz'dan itibaren lokanta, kafe, çorbacı, çiğ köfteci, dernek lokali ve benzeri gibi işletmelerin çalışma saatlerine yönelik kısıtlamalar kaldırıldı. Koronavirüs Bilim Kurulu tarafından sektörel bazda yayınlanan rehberlerde belirtilen tedbirlere riayet edilmesi kaydıyla yirmi bir Temmuz'dan itibaren lokanta, kafe, çorbacı, kokoreççi, çiğ köfteci, dernek lokali ve benzeri gibi işletmelerin çalışma saatlerine yönelik kısıtlamaların kaldırıldığı, belirlenen işletmelerin genel mevzuları ve ruhsatlarında belirlenen saat aralıklarında faaliyette bulunabilmelerine karar verildiği söylendi.
yirmi dört Temmuz Cuma günü kılınacak namaz nedeniyle Ayasofya'da hazırlıklar yapılmaya devam ediliyor. Hürriyet'ten Gizem Karakış'ın haberine göre Cuma namazına Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yanı sıra M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli ve bakanların katılması planlanıyor. Kadınlar için de ayrı bir ibadet alanı düzenleniyor. Habere göre fresk ve mozaiklerden namaz sırasında sinema sektöründe kullanılan perde sistemine benzer bir yelken perde sistemiyle kapatılması kararlaştırıldı. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı Terör Suçları Soruşturma Bürosu'ndan yapılan açıklamaya göre Fethullahçı terör örgütünün şifreli haberleşme programı ByLock'u kullandığı belirlenen otuz bir zanlı hakkında gözaltı kararı verildi. Karar doğrultusunda Ankara Emniyet Müdürlüğü, Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü ekiplerince Ankara merkezli on ilde operasyon düzenlendi. Operasyonda on iki şüpheli yakalandı. Diğerlerinin yakalanmasına yönelik çalışmalar sürüyor. Şüphelilerden dördünün kamu görevinden ihraç edildiği, sekizinin ise aktif görevde olduğu belirtildi. Şimdi dünyadan haberler var. Güney Kıbrıs'ta dün son yirmi dört saatte yapılan bin beş yüz altmış beş test kapsamında yeni koronavirüs vakasına rastlanmazken, Güney Kıbrıs'a gidecek yolcularla ilgili kategorilerde değişiklik yapıldığı bildirildi. Alitya gazetesi Güney Kıbrıs'ta düne kadar toplam bin otuz sekiz koronavirüs vakası tespit edildiğini yazdı. Gazete bir başka haberinde ise Güney Kıbrıs'a gidecek yolcularla ilgili kategorilerde değişiklik yapıldığını yazdı. Haberde daha önce B kategorisinde olan Romanya ile Lüksemburg'un C kategorisine alındığı belirtildi. Kıbrıs Postası Engelsiz Bülten sona erdi. Yılların alışkanlığı, kalitesinden, geleneğinden ödün vermeyen, günlük taze sebze ve meyve reyonu, et reyonu, Geleneksel hellim, peynir ve zeytin ürünleri. Aradığınız her şeyi bulabileceğiniz hem kalitesi hem de geleneğiyle bütçenizi düşünen kalite ve ucuzluğun adresi. Reis Süpermarket. Alışverişi keyfe ve kazanca dönüştüren market.
I want black. Mister Brown.
博朗冷萃。
Aracınızın koltukları, direksiyonu, tavanı, konsolu yenileme mi istiyor?
Yoksa evinizdeki koltuklar mı yıprandı?
Kaliteli kumaş ve usta işçiliği uygun fiyata bulamam diye mi düşünüyorsunuz?
O zaman siz Pınar Döşeme ile henüz tanışmadınız demektir.
En kaliteli kumaşlarla, usta işçiliği en uygun fiyatlarla sunuyoruz.
Hızlı, kaliteli ve uygun fiyata kısa sürede iş teslimi.
Pınar Döşeme otuz yıllık tecrübeyle kalite ve şıklığın adresi. Esnaf ve Zanaatkarlar Sitesi, Küçük Sanayi, No yirmi altı Taşkınköy, Lefkoşa. Telefon sıfır beş yüz otuz üç sekiz yüz yetmiş dokuz seksen sekiz seksen beş sıfır beş yüz otuz üç sekiz yüz kırk dokuz sıfır sekiz otuz iki.
Gelecek merak edenlerindir. Bu, kendini yeniden keşfetme çağrısı işte. Aruka'da gelip bizimle deneyimleyin ve yaratıcı potansiyelinizi keşfedin. Kendi hikayeni nasıl yazmak istiyorsan öyle yaz. Bu senin yolun, senin yolculuğun. Ve sadece her anın tadını çıkarmayı unutma. Aruka'da gelip eşsiz bir deneyim yaşamaya hazır mısın?
Hayatı anlamlı kılanlara, hayata anlam katanlara, geçmişin tadını geleceğe taşıyanlara, bakkal tadından market arayanlara, özel zamanları değerli kılanlara, hayatı seven, tadını çıkaranlara, her günü özel yaşayanlara. Market reyonu, özel günle özel kuru yemiş paketleri, çikolata çeşitleri, alkollü alkolsüz içecekler. Hayat Kuru Yemişleri, kuru olsa da adı, hayatı taze kılanların adresi. Hayatın tadı burada.